İyi akşamlar sevgili seyirciler. Herkesin Avukatı programında bu akşam yine sizlerle birlikteyiz. Çoğumuzu ilgilendiren bir konuyu bugün yine ele alacağız. Evlilik birliğindeki mal rejimlerini inceleyeceğiz. Neler olduğunu konuşacağız ama özellikle de edinilmiş mallara katılma konusuna ağırlık vereceğimizi ben baştan size hatırlatmak istiyorum. Efendim program konuğumuz İstanbul Barosu avukatlarından Sayın Avukat Muazzez Yılmaz. Hoş geldiniz Muazzez Hanım öncelikle. Muazzez Hanım, ben size ilk mal rejimi nedir diye klasik bir soruyla başlamak istiyorum. Sonra da detay konulara beraber gireceğiz.
Mal rejimi eşlerin evlenmeden önce veya evlilik sırasında edindikleri mallardaki tasarruflarını, bunlar üzerinde yaptıkları bir takım işlemleri ve sonunda da en sonunda da tasfiyesiyle ilgili bütün hukuk kurallarını içeren bir düzenleme.
Şey diyebilir miyiz böyle hani sempatik bir anlatımla seçilen mal rejimi o evliliğin anayasasını ya da yürürlük kanunlarını belirleyen bir unsur mudur? O evliliğin nasıl şekilleneceğini ve sonuçlanacağını belirleyen.
Tabii diyebiliriz, evet, doğru bir tanımlama olur, evet.
Rahatlıkla. Peki, hayır ben bunu özellikle niye söylüyorum? Seyircilerimiz konunun önemini <laughs> biraz daha fazla kavrayabilsinler diye söylüyorum. Konuşacağımız konu gerçekten çok önemli her evli birey için. Peki, şimdi bir eski medeni kanunumuz var. Bir de çok eski sayılmayan yeni yürürlükte, halen yürürlükte olan bir medeni kanunumuz var. Bize her ikisi yönünden, yani mülga dediğimiz eski medeni kanunumuzda ve şu an halihazırda yürürlükte olan medeni kanunumuzda mal rejimlerinin nasıl düzenlenmiş olduğunu bize açıklayabilir misiniz?
Kısaca şöyle anlatabilirim. Eski Medeni Kanun'da 743 sayılı ve 1926 tarihliydi o. Kadının ev içindeki emeği değerlendirilmediği için çok haksızlıklar oluyordu. Ve üç çeşit mal rejimi vardı. Mal ortaklığı, mal birliği ve mal ayrılığı. Yasal mal rejimi orada mal ayrılığı idi. Fakat değişen koşullar, Türkiye'nin imza attığı uluslararası sözleşmeler, kadın hareketlerinin yaygınlaşması, sivil toplum örgütlerinin çabasıyla geldiğimiz nokta 1-1-2002 tarihinde yürürlüğe giren yeni Medeni Kanun oldu. Yeni Medeni Kanun'da çok değişiklikler oldu ama en önemli değişiklikler evliliğin genel hükümleri ile mal rejimleri konusunda oldu. Burada da kanun herhangi bir mal rejimini seçmemişlerse edinilmiş mallara katılma rejimi adı altında bir mal rejimi sistemi getirdi. Bunun yanında akdi mal rejimleri de getirdi. Nedir bunlar?
Mal ayrılığı, paylaşmalı mal ayrılığı ve mal ortaklığı. Eşler eğer herhangi bir mal rejimini seçmemişlerse edinilmiş mallara katılma rejimine tabi olacaklardır. Tabi burada soracaksınız, eski kanuna göre eskiden evli olanlar, 2002'den önce evli olanların
Evet, o önemli bir soru. Ben onu özellikle sormak istiyorum.
durumu ne olacak?
Şimdi 2002 yılına kadar olan bir 1926 çıkışlı bir medeni kanun ve düzenlemeleri var. 2002 yılından bu yana olan yeni medeni kanunumuzun yürürlükteki kanun maddeleri var. Şimdi evlilikleri sonuç itibariyle 2002 öncesinden başlayan seyircilerimiz için nasıl bir uygulama öngörülüyor? Yani uygulamanın bir kısmı bir kanuna, diğer kısmı başka bir kanuna mı tabi hale geldi?
Aynen öyle olacak. Kanun sadece yürürlük maddesiyle, geçici 10. madde meşhur. Onunla bir yıl bir süre verdi. Başından itibaren edinilmiş malları katılma rejimini seçiyorsanız dedi, bir yıl içinde bunu belirtmeniz lazım. Aksi halde siz 1-1-2002 tarihinden itibaren edinilmiş mallara katılma rejimine tabisiniz dedi eşlere. Bununla ilgili de çok tartışma var. Böyle olmaması yönünde ama bu kanunun emredici hükmü olduğu için ikili bir tasfiye söz konusu olacak. Eşlerin mal rejiminin sona ermesi halinde.
Yani tabii bu da işi zannediyorum biraz karışık hale getiriyor.
Tabii tasfiye böyle olacak.
Gerek mahkeme gerek hukukçular açısından bir karışıklık söz konusu olacak.
Evet.
Ancak diyorsunuz o bir yıl, verilen o bir yıl içinde gerekli işlemleri yapanlar için 2002'den öncesi dahil
Edinilmiş mallara katılma rejimi olarak kabul edilecek.
rejimi uygulanıyor. Peki şimdi edilmiş mallara katılma rejimi dediniz ki eğer taraflar bir tanesini seçmemişse buna tabi, kanuni olarak bu rejime tabi. Bu arada tabii aklıma geliyor. Bu seçim nasıl oluyor? Yani tarafların mal rejimini seçerken belli bir usule, belli bir düzene, belli bir zamana uymaları gerekiyor mu?
Tabii eğer farklı bir mal rejimini seçeceklerse, paylaşmalı mal ayrılığı, mal ortaklığı veya mal ayrılığı rejimini seçeceklerse, yani yasal mal rejimi olan edinilmiş mallara katılma rejimi dışında bir rejimi seçmek istiyorlarsa, bunun için evlenmeden önce evlendirme memuruna mesela yazılı başvuruyla bunu yapabilirler. Yine evlenmeden önce notere gidip başka bir rejimi seçtiklerini beyan edip, daha doğrusu bununla ilgili sözleşmeyi yapabilirler. Evlendikten sonra da her zaman böyle bir sözleşmeyle edinilmiş mallara katılma rejiminden öbür mal rejimlerine geçiş sağlayabilirler.
Peki burada şeye takıldım ben. Evlendikten sonra yapacakları düzenlemede biz edinilmiş mallara katılma rejimini seçiyoruz dediklerinde O seçimi yapacakları evlilik tarihi, geçmiş tarih, örneğin evlendikten 2 yıl sonra bunu tercih ettiler. Herhangi bir unsur kabul etmemişlerse evliliklerin başından itibaren mi bu rejim geçerli hale geliyor, yoksa o anlaşmayı yaptıkları tarihten itibaren mi?
Evet, orada çok kesin bir hüküm var. Çok da güzel bir soru. Burada kesinlikle yaptıkları tarihten sonra o mal rejimi geçerli olacak. Geriye etkili olamayacak.
Aksini kararlaştırabilirler mi? Yapacakları efendim biz kabul ediyoruz ki geriye de.
Hayır, hayır, tamamen ileriye dönük.
Anladım. Ben şunu sormak istiyorum. Aslında içeride sizle program öncesinde konuştuk hazırlık yaparken de ve ben aslında şaşırdım. Hukuken hani bunun bu böyle bir gereklilik olup olmadığı konusunda belki tartışabilirim ama Medeni Kanun'da mal rejimiyle ilgili yapılan düzenlemeler neredeyse hatta kesinlikle emredici nitelik zannediyorum. Yani çünkü şeklini, şemalini, ne olması gerektiğini, ne olmaması gerektiğini hep kanun maddesiyle belirlenmiş durumda. Yanılıyor muyum?
Evet, örneğin karma bir sözleşme yapamıyorsunuz. Karma bir mal rejim sözleşmesi mümkün değil. O tip sözleşmelere uymak zorundasınız.
Yani taraflar seçtikleri rejimin ya da seçmezlerse edinilmiş mallara katılma rejiminin kanunda tarifi şekli neyse birebir onu yaşamak ve yaşatmak zorundalar.
Evet, evet, istisnalarıyla birlikte.
Peki. Peki. O zaman konumuzun aslına tekrar dönelim ve diyelim ki şu soruyu sorayım size. Edinilmiş mallar nelerdir? Kanun neleri edinilmiş mal olarak kabul etmiş? Seyircilerimize onu anlatalım.
Edinilmiş mallar emek karşılığı edinilen mal varlıklarıdır. Bunu şöyle saymış kanunumuz. Örneğin beşe ayırmış. Ücret, maaş gibi çalışmanın karşılığı olan edinimler. Bunun haricinde Sosyal Sigortalar Kurumu'ndan veya benzer sandıklardan gelen kazanımlar. Yine çalışmanın, daha doğrusu iş gücü kaybıyla uğradığı zararların tazmini için ödenen paralar, kişisel malların gelirleri ve en son edinilmiş malların yerine geçen değerler.
Ha, şimdi tabii bunların üzerinde durmamız gerekecek. Çünkü aslında burada benim de ilk ele aldığımda kafama takılan bölümler var. Şimdi öncelikle kazanı, yani bir karşılık verilerek elde edilmiş kelimesi kanunun o maddesinin bence ruhu. Yani esas özü. Yani karşılığının verilmesi burada ne anlamda karşılık? Bu bir emek karşılığı, yani emek midir? Bu bir maddi olarak para mıdır? Nedir? Bu mutlaka bir şey olmak zorunda mı? Yani para mı olmak zorunda ya da bir emek olabilir mi?
Mal varlığı değeri diyor kanun buna. Mal varlığı değeri.
Yani bunun karşılığında vermesi gereken ne peki? Yani karşılık, onu elde, bir mal varlığının elde edilmesi.
Emek veya bilgi olabilir.
Tamamen bu kazanımlar. Ona bakarsanız karşılığı tazminata girdiğimiz zaman iş gücü kaybı sebebiyle tazminatın karşılığı nedir? Çalışsaydınız o parayı kazanacaktınız. O tazminat da edinilmiş mal sayılıyor kanunda.
Peki, şimdi burada ben günlük hayata konuyu uyarlamak istediğim için her programda aslında buna çok özen gösteriyorum. Bazı şeyleri soracağım. Mesela merak ediyorlardır seyircilerimiz. Çünkü ben merak ediyorum. Ben de halktan birisi olarak merak ettiğime göre seyircilerimiz de buna katılacaklardır. Kumar ve talih oyunları. Şimdi bazen çok büyük paralar kazanılabiliyor. Kumar ya da talih oyunlarından elde edilen paralar edinilmiş mal mıdır?
Kumar ve talih oyunlarından kazanılan paralar kişisel mal sayılıyor şu anda. Çünkü bunlar bir emek karşılığı, az önce bahsettiğimiz bir çalışma karşılığı olan edinimler değil. Bunlar tamamen o kişinin şansına bağlıdır. O açıdan bunları kişisel mal sayıyoruz. Fakat yabancı hukuklarda şu tartışma var. O kumar oynanılan para hangi mal grubundan geldi? Kişisel mal grubundan mı? Edinilmiş mal grubundan mı? Ona göre kişisel veya edinilmiş olup olmaması kararlaştırılıyor diye bir tartışma da var bugün.
Yani siz diyorsunuz ki bizim hukukumuzda talih oyunlarından gelen kazanımlar kişisel mal olarak kabul ediliyor ama dünya hukukuyla ilgili bir başka tartışma. O kumarı oynadığı parayı nereden alıp getirip oraya verdiği önemli.
Evet.
Örneğin maaşını çekip oynuyorsa, zannediyorum belki Avrupa kazanıyorsa edinilmiş mal olarak kabul edilme hali var Avrupa ya da
Ve kazanıyorsa. Evet, evet. Şu anda bizde bir uygulaması yok henüz.
ama uygulaması yok. Evet sayın seyirciler, yani bizde uygulaması yok deyince bu sizin için geçerli değil <laughs> anlamında. Demek ki kişisel mal bu ne anlama geliyor? Ben onu hemen size şöyle anlatayım. Yani eşler kumarda karşı tarafın kumarda kazandığı parayı edinilmiş mal olarak görüp bir pay talep edemeyecekler. Bunu bilgilerini sunuyorum. Peki biraz daha geliştireyim soruyu. Yarışma programları var bugünlerde. Çok görüyoruz. İsim vermeyeceğim reklam olmasın diye ama bu yarışma programlarında kişiler bedeni ya da bilgi olarak oturuyorlar ve bir emek sarf ediyorlar. Bunu kabul ederiz. Gerek kol gücü olabilir. İşte efendim bilgi yarışmalarındaki bilgi. Burada kazanılan paralar için ne düşünüyorsunuz? Bunlar edilmiş mal olarak kabul edilmeli mi ya da bu konuda bir şey var mı? İçtihat gelişti mi?
Bunlar bir emek karşılığı olduğu için, bilgi emeğe, daha doğrusu paraya çevrilebilen bir şey olduğu için kesinlikle edinilmiş mal sayılıyor. Yarışmanın mahiyeti de önemli. Yani öyle yarışmalar var ki görüyoruz. Yarışma adı altında ancak tamamen talih oyunu şeklinde cereyan ediyorsa, yani biraz da mahiyetine bakmak lazım. Eğer öyleyse kişisel mal sayılacak. Ancak bugün seyrettiğimiz yarışmaların çoğu daha çok bilgi yarışmaları veya dediğiniz gibi bedeni emeğiyle kazandığı yarışmaysa edinilmiş mal.
Edilmiş mal.
Evet, o gruba giriyor.
Peki. Şimdi kanun, biraz önce aslında yakınarak da söylediğim bir tespit vardı. Yani kanunun mal rejiminin çerçevesini çok sıkı bir şekilde tarif edip çizmiş olması yönünden böyle bir bana kendime göre bir eleştiri getirmiştim. Buna paralel bir soru olarak şunu merak ediyorum. Taraflar, eşler bir araya gelip kanunun belirlediği, tarif ettiği unsurların dışında bazı şeyleri edinilmiş mal olarak kabul edebilirler mi? Biz bunların da edinilmiş mal olarak kabul ediyoruz diye bir anlaşma yapmış olmaları geçerli mi?
Hayır, edinilmiş mallara katılma rejiminde böyle bir genişleme yok. Ancak kişisel malların gelirleri edinilmiş mal sayılıyor. Daraltma olabilir. Kişisel malların gelirleri edinilmiş mal olarak kanunen sayıldığı halde eşler aksine anlaşmayla kişisel malların gelirlerinin kişisel mal olacağına karar verebilirler. Böyle bir istisna var.
Bu kişisel malların gelirlerini biraz açalım mı? Seyircilerimiz daha rahat anlasınlar diye. Şimdi mirasla, şimdi net olarak örneklemek istiyorum. Yani miras olarak geçen bir mal varlığı şahsi mal. Kanunda böyle bir düzenleme yapılmış. Dolayısıyla bana babamdan kalmış bir gayrimenkul benim şahsi malım. Bu gayrimenkulü ben kiraya verdiğimde elde edilen kira mıdır bunun geliri? Yani bu mu edinilmiş mal olarak görülüyor?
Evet, hatta kalan paranın faizi de edinilmiş mal olarak hesaba katılıyor. İşte eşler bunun aleyhine bir anlaşma yapabilirler, diyebilirler ki bu kalan paranın faizi veya bu kalan gayrimenkulün kirası kişisel mal olacaktır derlerse kanun bunu kabul eder.
Peki çok ilginç. Babamdan bana bir para kalırsa bu benim şahsi malım. Bankaya yatırdım, faiz aldım. Bu edinilmiş mal ve ortaya şeye giriyor.
Evet. Evet.
Evlilik birliğinin içine giriyor. Evet, ilginç.
Evet.
Ama diyorsunuz ki eşler isterlerse bunu bertaraf edebilirler.
Bertaraf edecek sözleşmeleri geçerli.
Geçerli. Bu sözleşmenin nerede yapılması gerekiyor? Ben şimdi aklıma geldi. Noterde mi yapılması gerekiyor? Yani illaki noter mi?
Mal rejim sözleşmesi şeklinde yapılıyor daha çok. Noterde yapılması gerçekten sağlam tabir edebileceğimiz bir sözleşme olur.
Geçerlilik şartı mı peki?
Tabii yani çünkü noterde Tip sözleşmeler var esasında. Yani bu tip sözleşmelerin çok dışına çıkamıyorsunuz.
Çıkamıyorsunuz.
Gerek imza inkarı açısından, sorun çıkmaması açısından noterde yapılır.
Noterde yapılmasını. Tabii, evet sayın seyirciler, özellikle bu konuyu gündeme getiriyorum çünkü gerçekten önemli. Kendi aranızda yapacağınız bir sözleşmeyi tavsiye etmiyoruz. Zaten geçerlilik konusu da tartışmalı olduğu için özellikle konuğum da bunu söyledi. Efendim bu tür sözleşmeleri noterde yapmanızı tavsiye ediyoruz, sıkıntı yaşamamanız için. Peki şimdi edinilmiş malı tarif ettik ama bir de kişisel mal gündemde. Nelerin kişisel mal olduğu konusu da önemli. Kişisel mal nedir? Önce onu bir tarif etmeniz mümkün mü?
Kişisel mal eşlerin kişisel kullanımına tahsis edilen mallar. Az önce söylediğiniz gibi miras yoluyla kalan mallar ki biz onlara karşılıksız elde edilen edinimler diyoruz. Bir karşılık verilmeyerek kazanılan mal varlığı değerleri, manevi tazminat alacakları da kişisel mal sınıfına giriyor. Yine kişisel mal yerine geçen değerler kişisel mal olarak nitelendirilmiş.
Bunu açabilir miyiz? Yani kişisel mal yerine geçen değerden neyi kastediyoruz? Örneklemek de gerekirse.
Kişisel mal sizin evlenmeden önce bir malınız var. Bunu satıp yerine bir başka mal aldınız. Bu kişisel mal yerine geçen değer oluyor ve bu da kişisel mal sayılıyor.
Anladım.
Kişisel malınızla aldığınız her kazanım kişisel mal olarak tasfiyede hesaba katılacak.
Anladım. Anladım. Yani yine miras örneğini vermek gerekirse ısrarla, çünkü en basit örnek olduğu için hani siz herhangi bir karşılık olmadan alınan kazanımlar olayında
Vasiyet de aynı şekilde.
vasiyet,
Vasiyet olarak size bırakılmış mal varlıkları da, bağış da aynı şekilde.
bağışlama.
Bağış da.
Yani mesela birisi bana, üçüncü şahıs, akraba olması da gerekmiyor. Birisi bana bir para da bağışlamış olabilir, bir gayrimenkul de bağışlamış olabilir.
Evet, evet.
Bu benim şahsi malım, bunda sıkıntı yok değil mi?
Evet, çünkü karşılığını vererek elde ettiğiniz değil, karşılıksız bir kazandırma olduğu için, bu tanıma uyduğu için kişisel malınız sayılacak. Siz o bağışlanan malı satıp yerine bir mal alırsanız bu da kişisel mal yerine geçen değer olduğu için yine kişisel malınız olacak.
Anladım. Yani ben kalan bir miras satıp kendime lüks bir araba alırsam eşim bir dakika bu ortak mal diyemeyecek. O benim kişisel malım haline gelecek.
Evet.
Peki şimdi bu kişisel mallar ve edinilmiş mallar diye ayırdığımız, bu hep bahsettik. Şimdi seyircilerimiz nereye bağlayacağımızı da merak ediyor tabii bu konuyu. Bunlarla ilgili olarak taraflar nasıl bir tasarruf hakkına sahipler? Yani edinilmiş mal dediğimiz zaman, edinilmiş mal rejimine tabiiz. Bunu söylediğimiz zaman birlikte mi tasarruf ediyorlar buna? Böyle bir durum mu var yani?
Hayır, taraflar Her türlü tasarrufta bulunabilirler bu mallarla ilgili. Ancak bu tasarruflarının cinsine bakmak lazım. Eğer bir takım tasarrufları diğer eşin rızası haricinde yaparlarsa bunun bir takım yaptırımları var kanunda.
Peki bir malın, örneğin bir gayrimenkulün ya da bir aracın ruhsata tabi, yani belli bir sicile tabi olduğu için söylüyorum, ispatı kolay. Eşlerden birinin üzerine olmuş olması tek başına onun şahsi mal olduğu anlamına gelmiyor. Öyle değil mi? O mal hukuken edinilmiş mal statüsünde de olabilir.
Tabii elbette birinin adına olacak veya ikisinin adına olacak. Paylaşmalı, daha doğrusu ortak mal da mümkün. O sadece tasfiye sırasında, bu malın tasfiyesi sırasında üzerine mal kayıtlı olmayan kişiye bir alacak hakkı veriyor. Malın sicil, az önce işte araba için dediniz, trafik sicil kaydı onun adına kalacak.
Evet.
Gayrimenkul tapu kaydı kimin adınaysa onun adına kalacak. Diğer eş ancak bir alacak.
Alacak hakkı alacak. Şimdi o çok önemli olduğu için ona ayrıca tabii soracağım. Ancak Vural Oba, Ankara'dan bir seyircimiz Vural Bey bizi arıyor. Alo.
Ha, iyi akşamlar efendim.
İyi akşamlar Vural Bey.
Ha,
Konuyla ilgili sorumuz var. Zannediyorum hemen ben vakit geçirmeden sorunuzu alayım. Konuğumuz cevaplasın.
şimdi konu efendim şu. Bizim peder rahmetli oldu.
Başınız sağ olsun.
82 yaşında. Bakıcı kadın hastanede nikah yapıyor. Hiçbirimizin haberi olmadan peder bir ay sonra da rahmetli oluyor. İşte bunu defin falan ediyoruz. Bu evli.
Evet.
Şimdi bu nikahı nasıl iptal edebiliriz? Babam 82 yaşında. Bir ev var. Şimdi kadın diyor ki oradan ben hak istiyorum. Böyle bir hakkı var mıdır yok mudur? Şimdi dava açtık biz.
Peki Vural Bey, konuğumuz soruyu anladı. Siz babanızın işte nikahtan bir ay sonra yaşlı bir insan olarak vefat etmesi karşısında evliliğini sorguluyorsunuz.
Hastanede
Geçerliliğini sorguluyorsunuz ya da iptale tabi olup olmadığını. Bakalım bu konuda konuğumuz ne cevap verecek size?
aklı şuuru yerinde değil, hastane raporu var.
Ha, o çok önemli, bir dakika. Siz sorunun cevabına etken bir şey söylüyor. Yani hastanedeyken şuuru yerinde ya da temyiz kudretine haiz olmadığına dair bir rapor mu var ortada?
Hayır, aklı şuuru yerinde değil diye rapor var ve hastanede nikah oluyor. Aklı şuuru yerindedir diye psikolog servisine sorduk. Aklı şuuru yerindedir diye bir sağlam raporu falan verilmemiş.
Yani siz sağlık raporu alınmadığını söylüyorsunuz sadece.
Anlatabiliyor muyum?
Yani bir sağlık raporu, o yaşta bir insanın sağlık raporu alınmadan bir evlilik yaptığını söylüyorsunuz.
Alınmamış. Evet.
Doğru mu?
Hı hı, evet.
Peki efendim. Peki ben soru anladım. Şimdi konuğumuz da cevaplayacak zannediyorum.
Esasında burada evlenme engellerinden bahsediyor seyircimiz. Evlenmeye engel bir durum varsa evliliğin iptalini talep edebilirler. Ancak bizim konumuzu ilgilendiren bir hak talep edebilir mi sorusuna cevap vermek gerekirse, o bir ay içinde eğer evlilik geçerliyse onu ayrık tutuyorum çünkü 82 yaşında ve bir takım sağlık sorunları var, evliliğe engel sağlık sorunları var. Bu durumda eğer geçerli sayılırsa bu evlilik, bizim konumuzla alakalı olan bölüm için şunu söyleyebileceğim. O bir ay içinde herhangi bir kazanım varsa, bir paranın faizi, bir gayrimenkulün kirası, evet ondan hak talep edebilecek. Hatta o hakkı aldıktan sonra kalan içinde çocukları olduğu için 1/4 miras hakkını talep edebilecek diye.
Ancak evlilikle ilgili şartlar yerine getirilmemişse ya da ortada yoksa o zaman hiçbir hakkı ortada kalmayacak.
Evlilik iptal edilecekse tabii ki hiçbir hakkı doğmayacak. Öncelikle evliliğin iptalini talep etsinler.
Evet. Evet. Vural Bey, önce evliliği iptal ettiriyorsunuz başarabilirseniz, eğer şartları yoksa gerçekten iddia ettiğiniz gibi bunları ispat ederek. Önce evliliği iptal ettiriyorsunuz. Zaten evliliği iptal ettirdikten sonra artık bir yasal bir durumu kalmayacak babanızın eşinin ve dolayısıyla da bu sorunuzun arka kısmı, yani bu mallarla ilgili kısmı da böylece düşmüş olacak. Çünkü gerçekten bir hakkı kalmadığı için sorun da ortadan kalkmış olacak. Bizi aradığınız için teşekkür ediyoruz sorunuz için de. Peki tasarruf konusunu konuşma sırasında sorumuz kesilmişti. Ben şunu sormak istiyorum. Dedik ki taraflar diledikleri tasarruf edebilir dediniz. Kim üzerindeyse dilediği gibi tasarrufta bulunabiliyor, satabiliyor, alabiliyor ya da işte kiraya verebiliyor. Neyse artık kendi üzerinde olan şeyler. Bunları yaparken eşlerden diğeri ile ters düşerse, yani bir eş diğer eşin üzerinde olan bir gayrimenkulü, ki bunu edinilmiş mal olduğunu kabul edelim, farz edelim. Edinilmiş mal statüsünde bir gayrimenkul bu. Şey diyebilir mi malik, yani eşine? Hayır, sen bunu satamazsın arkadaşım. Ben buna muvaffakat etmiyorum. Yani bu edilmiş mal statüsünde bir evdir ya da bir arabadır. Sen bunu satamazsın dediğinde malik gözüken eşi engelleyebilir mi? Hukuken böyle bir engel yaratabilir mi?
O daha çok evliliğin genel hükümleriyle ilgili nedir? Bir takım tedbirlerden bahsediyorsunuz herhalde.
Evet, evet.
Burada amaç o. Tasarruf yetkisine çok fazla karışamaz. Yani tasarrufta bulunur, satar diyelim. Sattı. Ancak tasfiye sırasında bunlar eklenecek değer olarak tasfiyede nazar itibara alınır. Çünkü söylediğiniz örnekte adeta katılma alacağını azaltma kastı gözüküyor. Eğer bu amaçla yaptıysa, yani onun alacağını azaltma kastıyla yaptıysa bu durumda eklenecek değerler dediğimiz tasfiye aşamasında gündeme gelecek. Fakat şu da olabilir, eğer bunu sattı, başka malları da satmaya başladı. Bu durumda Medeni Kanun 206. Maddesi gereği olağanüstü mal rejimine, yani rejimin dönüştürülmesi davası açabilir, mal ayrılığına hakim karar verebilir.
Ha, böyle bir hakkı var.
Evet, evet, iş oraya kadar gidebilir.
Gidecek. Peki bir seyircimiz daha bizi arıyor Muazzezim. Ona bir cevap verelim. Alo.
İyi akşamlar efendim.
İyi akşamlar. Antalya'dan arıyoruz. Öyle mi?
Doğrudur efendim.
Peki efendim. Sorumuzu hemen alalım konuğumuza.
Tabii efendim. Öncelikle iyi yayınlar.
Teşekkür ediyoruz.
Şimdi benim evlenmeden önce benim bir şirket ortaklığım oldu. Şirket iflas etti ve yani ödeyemeyeceğim kadar borç oluştu şahsımın üzerine.
Evet.
Daha sonra ben bu borçları ödeyemedim. Evlendim. Şu an evliliğim devam ediyor. Eşim bu benim ödeyemediğim borçlardan ne kadar sorumludur? Ben bunu öğrenmek istiyorum.
Peki efendim. Çok net bir soru. Hemen konuğumuzdan konunun cevabını alalım.
Bu esasında kişisel malın borcudur. Evlenmeden önceki şirketinden bahsediyor.
Evet.
Bu durumda diğer eşin bundan bir sorumluluğunun doğmadığı